Boşluk hizasında kalan, hatasından doğrulur insan, bilmezdim. İyi günlerde kullanmasaydım hakkımı. Yaş alıyorum cebimde taşımadan gençliğimi. Yağmurun kışa hazırlığı, yaşlı amcanın yanımda yer bulması. Dünya küçüktür birbirini yarasından tanıyanlara. Böylece eşitiyor bizi yıllar. Israrın neresindeysen zarar, belledim bütün sonların aynılığını. Akılla kalbin hizaya gelmemesinden iyidir kurtarılmış bir elmanın yarım kalması. Bereketli bir yalnızlıktır şimdi yaşarken bıraktığım boşluk. Bereketli bir yalnızlıktır şimdi yaşarken bıraktığım boşluk. Evet değerli izleyiciler, merhabalar hepinize, hoş geldiniz. Ee, bu hafta sizinle yine yeni bir konuğumuz, yeni bir konumuz var. Şöyle canlı yayını alalım. Ee, bunlara gireceğiz. Sizinle değişik e, bir sohbet olacağını düşünüyoruz. Evet, buradan katılan arkadaşlarımıza, öğrencilerimize selamlarımızı gönderiyoruz. Büşra, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Nasılsın? Merhabalar.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Şimdi Büşra'yı şöyle kısaca bir tanıtayım. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde e, Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümünü bu sene bitirdik. Değil mi Büşra?
Evet hocam.
Evet, e, tabii ki şiirlerini on dokuz yaşından itibaren değiş-, değişik dergilerde yayınladı. Tabii okulumuzdayken de birçok yarışmaya girip orada derece alan bir öğrencimiz. Şiirlik, şiirle ilgileniyor. Şairlik tarafı var. Aynı zamanda dergicilik faaliyetleri de var. Bugün bunları da konuşacağız. Ee, öncelikle Büşra, bize kısaca kendini bir tanıtabilir misin?
Peki hocam, tanıtayım. Ee, ben Büşra Yavuz, iki bin on altı yılı Göl Anadolu Öğretmen Lisesi mezunuyum. Aynı yıl e, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümünü tam burslu olarak kazandım. E, bu yılda mezun oldum. E, şiir yazıyorum. Böyle.
Evet Büşra, hep e, babamın bir lafı vardı, öyle derdi. Oğlum derdi, bir çiçekle bahar gelmez derdi. Herhalde bu sözü en güzel şekilde uygulayanlardan birisi de sensin. E, birçok çiçekleri olan ya da eskilerin deyimiyle kulağında bir e, şey, kolunda birçok bileziği bulunan, birçok yeteneği bulunan bir öğrencisin. E, bize e, şairlik, şiir yazma ile ilgili serüvenini biraz anlatır mısın?
Tabii teşekkür ediyorum öncelikle hocam söyledikleriniz için. E, şiir yazmaya ben e, çok uzun zaman önce başladım. Herkese bu soru sorulur öncelikle, şiir yazmaya nasıl başladın? Ama bundan daha önemlisi var ki şiir yazmaya devam ettirebilmek. Bu çok daha meşakkatli bir şey. Aslında e, şiirle daha çok içi dışı olduğum zamanlar lise yıllarımda. O zamanlar ben e, kendi başıma şiir yazıyordum. Hatta size göstermiştim bir ara şiirlerimi. Daha sonra siz Yalçın Hoca'ya ilettiniz. E, bu şekilde Yalçın Hoca beni yanına çağırdı. O cümlesini hiç unutmuyorum. Sen e, pencereyi açıp ilhamın gelmesini bekleme demişti bana. Gerçekten de öyle. Yazmak böyle bir şey. E, daha sonra ben e, yarışmalara şiir yazmaya başladım. Yarışmalar oldukça yazıyordum. Bu şekilde.
Peki, tabii bir taraftan şiir, bir taraftan şairlik ve aynı zamanda üniversite sınavıyla da uğraştın. Üniversite sınavını kazandın. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümünde okudun.
Evet.
Peki öğrencilerimiz e, bu bölümü neden seçmeliler sence? Ne, ne dersin? Bu konuda bize önerin var mı?
Öncelikle e, her meslek kişinin ilgi ve yeteneklerine göre seçilmelidir. E, P D R bölümünü neden seçmelilerden önce bence biraz P D R'den bahsedebiliriz. E, lisans döneminde e, hangi dersler görüyoruz, nasıl ilerliyor süreç? E, ilk olarak ilk yıllarda biz genelde ortak dersler alıyoruz, eğitim dersleri vesaire. E, alan derslerimiz üçüncü, dördüncü e, senede başlıyor. E, bu üçüncü, dördüncü sınıfta daha çok uygulamalı dersler görüyoruz. İşte bireyle psikolojik danışma, grupla psikolojik danışma, bir e, danışan almaya başlıyoruz. E, kurum deneyimlerimiz oluyor, okullara e, gidiyoruz staj yapmak için. E, bu şekilde bir lisans hayatımız oluyor. Lisansımızın sonunda da biz psikolojik danışman unvanıyla e, mezun olmuş oluyoruz. Burada bir e, düzeltme yapmak istiyorum çok bilinen yanlışlarda. E, herkes rehber öğretmen olarak bizleri tanımlıyor. Fakat rehber öğretmen dediğimiz şey Milli Eğitim'in bize ayırmış olduğu kadronun ismidir. Biz asıl olarak psikolojik danışman olarak mezun oluyoruz ve bu şekilde görev yapmaya başlıyoruz.
E, bu bölüm içinde öğrencilerimiz eğer e, insanları dinlemek, anlamak, insan ilişkilerine önem veren e, bir yapıları varsa bu bölümü tercih edebilirler.
Evet, güzel. Bu arada tabii e, işte Büşra'ya, işte Furkan'a, Nedim Hoca'ya, Esra'ya, katılanlara, işte Yalçın Hoca'ya, katılan hocalarımıza, öğrencilerimize buradan teşekkürlerimizi tekrar iletiyoruz. E, bizi tabii dinleyenler, izleyenlerden biz memnun oluyoruz. Hatta sorular varsa daha da memnun oluruz. Daha da mutlu oluruz. Peki,
Evet, merak ettikleri bir şey varsa sorabilirler.
evet, e, biraz böyle tabii daldan dala atlamak diye bizde bir deyim var ama biraz öyle gidelim diyoruz. Sohbetimizi biraz sağdan soldan gidelim diyoruz. E, evet, orada ne demiş? Artık kadromuzda okul psikolojik danışmanı diye oradan birisi bir şeyler söylemiş ama şimdi
Evet, iki bin yirmi yılında yönetmeliğimiz çıktı. İnşallah e, resmiyette de kağıtlar üzerinde de onu inşallah göreceğiz.
evet, güzel. Bu açıdan iyi bir kazanım diyelim. Biz de biraz e, Sterne'nin yaptığı bu Tristram Shandy gibi biraz daha atlayarak gidelim de dergicilik benim hep böyle aklımı meşgul eden, aslında çok sevdiğim ve böyle hani şairlerin, yazarların yetişme yeri, ocağı denilen yer.
Evet.
Orayı çok merak ederim. Senin dergicilik faaliyetleriyle başlangıç nasıl oldu, nasıl tanıştın, nasıl gelişti? Biraz bunlardan bahseder misin?
Tabii e, ben lise dönemimde sadece iki dergiyi takip ediyordum. Dergah ve İtibar Dergisi. Hani çok fazla da dergi açıkçası bilmiyordum. Kastamonu küçük bir yer ve hani gördüğünü alıyorsun. İnternette şu zamanki kadar e, hayatımızın merkezinde yer almıyordu. Bu sebeple e, yine Yalçın Hocam sağ olsun e, beni dergaha yönlendirdi. Hani o zamanlar dergahta Mustafa Kutlu vardı. E, ona sen şiirlerini gönder, bir mektup yaz. E, hani böyle gençlere cevap veriyormuş demişti. Ben de aynı şekilde yaptım, gönderdim dergaha. E, bir gün bir telefon aldım. Bu arada lise son sınıf öğrencisiyim o zamanlar. E, Mustafa Kutlu arıyor. E, bana şiirlerim hakkında yorumlarda bulundu. Şöyle böyle işte. Daha sonra e, benim dedi çok sevdiğim bir arkadaşım var dedi. İbrahim Tenekeci dedi. O da Kastamonlu dedi. E, sen ona gönder şiirlerini dedi.
Güzel.
Daha sonra ben aynı şekilde yine bir mektup, yine şiirler. Bu şekilde İtibar Dergisi'ne e, şiirlerimi gönderdim. E, pek yanıt alamadım çünkü artık e-postalar daha önemli hale gelmişti.
Ben sınav sürecinde olduğum için de biraz ara vermek durumunda kaldım. Ee, daha sonra üniversiteye başladım. Başladığım yıl e, iki bin on altı yılında şiirle, üç şiirimle beraber kısa bir özgeçmişle e, mail adresine İtibar Dergisi'nin mail attım. E, şöyle de bir düşüncem vardı. Eğer dedim ben buradan bir yanıt alabilirsem ben de demek ki bir şeyler var, yani olacak, bu işe devam edeyim ben. Ama dedim yanıt alamazsam eğer burada bırakayım. Böyle bir düşüncem vardı. Daha sonra iki bin on yedi yılının e, Şubat ayına doğru İbrahim Tenekeci beni aradı. Görüşmek istedi. E, İstanbul'da olmanın en büyük avantajlarından birisi de bence bu. E, bütün neredeyse yaşayan şairlerin çoğu İstanbul'da. E, bu şekilde bizim görüşmemiz oldu. E, İtibar Dergisi'nde ben yazmaya başladım. E, ve bir anda kendimi Mizanpaj'da buldum. Hiç yani hayal edemeyeceğim e, derecede şeyler oluyordu açıkçası. Ben sadece şiirimin yayınlanmasını beklerken bir anda derginin çıkmadan önceki aşamasına dahil oldum. Bu benim için çok çok e, güzel bir şeydi. Çünkü Kastamonu gibi küçük bir şehirden gelmişsiniz. Hatta köyden diyeyim ben. E, ve gerçekten bu çok e, güzel bir duyguydu.
Peki,
Bu şekilde benim başladı dergicilik yayın hayatım.
güzel. Şu an sadece İtibar mı var? Başka dergilerle de bir bağlantı var mı?
Şu an e, İtibar Dergisi yayın hayatına geçtiğimiz yıl e, veda etti. E, Muhit Dergisi'nde yazıyorum. Hani çok yerde görünmek istemiyorum açıkçası.
Anladım. Şairlik e, herhalde karakteri yavaş yavaş üzerine sinmeye başlamış. Peki, e, Büşra, tabii ben şehirleri de merak ederim.
İnşallah.
Şehrin insanla olan bağlantısı da beni çok böyle etkiler. E, İstanbul şehri senin üzerinde nasıl bir etki kurdu? İstanbul etkisi ne oldu sende?
İstanbul, ben aslında üniversite tercihlerimi yaparken İstanbul ve İstanbul çevresi öncelikli yapmıştım. Hani okuldan ziyade İstanbul odaklı yapmıştım. Ee, yani İstanbul benim için işte edebiyat demekti, okumak demekti. Çünkü birçok şaire ev sahipliği yapmış ve e, tarihi anlamda da çok önemli bir dokusu var İstanbul'un. Ee, bu anlamda İstanbul'a gittiğimde benim için bambaşka bir hayat başladı açıkçası. Çünkü e, mesela insanlara bakışın değişiyor. Büyük bir şehirde yaşıyorsun. Bazen e, bu şehrin e, akıntısına kapılıyorsun. Çok kalabalık bir şehir. Bazı şeyleri fark etmekte güçlük çekiyorsun. O zaman durup bir yavaşlaman gerekiyor. Sen dur bir bak etrafına. Bunu diyebilmek e, çok daha önemli o akışın içinde kaybolmadan. E, Böyle hocam.
Evet Büşra, bazı arkadaşlarınız diyor ki Büşra diyor daha önceden de şairlik karakteri vardı diyor. Yani yeni oluşmadı diyor. Bu arada işte Sercan'a, Ekin'e, aynı zamanda bizi yalnız bırakmayan Elçin hocama teşekkür ediyoruz. Tabii Elçin hocamın da meslektaşı oluyorsun bu durumda, değil mi? Öyle oluyor.
Evet.
Ee, evet, e, herkese teşekkür ediyoruz katılanlara. Şimdi e, bir de üniversiten İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi. Yani bu üniversite e, hakkında bize neler söyleyebilirsin? Böyle bir üniversitede okumanın kolaylıkları, zorlukları nelerdir?
Ee, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi bir vakıf üniversitesi, özel bir üniversite yani. Ee, ben e, tam burslu olarak girdim. Öncelikle hani arkadaşlarım belki e, özel üniversite tercihi yapmaktan çekiniyor olabilirler. Buna da bir değinelim. Ee, özel üniversite tercihi yapmak e, gibi bir hani şeyiniz olmasın, tereddütleriniz. Ben e, açıkçası İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'ni yani tercih yaparken öğrenmiştim. İstanbul'da olduğu için yazmıştım. Ee, Üniversitemiz gerçekten hani çok büyük bir kampüse sahip. Ee, İstanbul'da böyle kampüsler pek bulunmuyor ya da şehir merkezi dışında oluyor. Küçükçekmece'de yer alıyor zaten. Okul sistemimizden pek memnun değildim açıkçası. Hani öğrenci hiç hangi üniversite gerçi öğrencinin yanında olur bilmiyorum ama şu an övemeyeceğim maalesef. <laughs> Ama bölümüm açısından çok çok iyi bir bölümde okudum.
Evet.
Çok çok iyi bir ö- hocalarımız vardı. Marmara'dan gelen hocalarımız olsun. Mesela Düzce Üniversitesi'nden bir hocamız geliyordu. Mustafa Koç, çok da severim. Yani bölümümde e, bana en çok şeyi katan o olmuştur da diyebilirim bu açıdan. Ta Düzce Üniversitesi'nden sabah beşte çıkıp bizim sekiz buçuk dokuzdaki dersimize geliyordu. Bu anlamda bölümümüz e, çok e, iyi bir bölümdü gerçekten hocaların zenginliği açısından. Sınıflar zaten hani elli kişilik oluyor. E, özel üniversitelerin bu açıdan avantajlı yönleri de bu. E, hocalarla bire, birebir iletişim kurabiliyorsunuz. Hani eğer bir sıkıntınız olduğun zaman hocalara gidip deseniz ki benim hocam şöyle şöyle bir sıkıntım var deseniz hocalar gayet ilgilenir. E, herhalde psikolojik danışman olmanın da faydalarından biri. Hocalarımız e, derslerde de oldukça anlayışlıydı. E, biz mesela çok fazla sunum yapıyoruz P D R bölümünde. Bu açıdan e, hani hocalarımız da çok yardımcı oluyordu bize. E, bu açıdan P D R bölümünü, yani bizim okulumuzun P D R bölümünü ta- e, tavsiye ederim.
Güzel. Peki e, bu arada e, Fatma Nur, Zeynep, Yasin onlara da teşekkür ediyoruz. E, şiirlerini bir kitap olarak yayınlamayı düşünüyor musun? Böyle bir çalışma var mı? Ne durumda şu an şiirlerin?
Yani elbette düşünüyorum. E, fakat hani kitap kitabımın basılmasından önce iyi bir şiir yazmak isterim. Yani önceliğim bu benim. Zaten dergide yazmaya başladığınız zaman e, şiirleriniz yavaş yavaş şiirlerinizden bir dosya oluşmaya başlıyor. E, benim de dosyam yavaş yavaş e, oluşuyor. Fakat ben biraz yavaş yazdığım için e, yılda üç dört şiir anca yazıyorum. E, o yüzden biraz uzun sürebilir, bilemiyorum. Nasip kısmet inşallah.
İnşallah. Peki tekrar senin bölümüne geri dönelim. Ee, senin bölümünü bitiren bir öğrenci e, ne tür iş olanaklarına sahiptir? Nerelerde iş bulabilir?
Evet, e, bildiğimiz üzere milli eğitimde e, çalışabilirler, özel okullarda görev alabilirler. E, daha sonra İnsan Kaynakları Departmanı'nda çalışabiliyoruz. Psikolojik danışman, işe alım uzmanı olarak. E, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda çalışabiliyoruz. E, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, Diyanet gibi e, kurumlarda çalışabiliyoruz. İş imkanımız var.
Güzel. Bu arada İrem'e, Elif'e de tekrar teşekkür ediyoruz. Ee, peki e, lise hayatında böyle hiç unutamadığın bir anın var mı? Ya da lise hayatın sana en büyük katkısı ne oldu?
Lise hayatımın e, bana en büyük katkısı arkadaşlarım oldu diyebilirim. Muhtemelen herkesin lise arkadaşları e, çok değerlidir, çok önemlidir. Benimkiler de öyle aynı şekilde. E, açıkçası Göl Anadolu Öğretmen Lisesi, ben Öğretmen Lisesi diyorum hala ama Anadolu Lisesi oldu artık. E, gerçekten çok kıymetli bir okuldu benim için.
Evet.
E, öğretmenleri de öyle, öğrencileri de öyle. Hem sosyal aktivite açısından hem e, sosyal ilişkiler açısından e, çok iyi bir liseydi. E, bu anlamda e, özellikle katıldığım yarışmalar <laughs> bana çok e, şey kattı diyebilirim. E, ve iyi bir e, ders çalışma e, düzenim oldu. E, çünkü herkes çalışkan ve sen de çalışmak zorundasın. Biz ortaokuldayken hocalarımız bizi motive etmek için böyle derdi. İyi bir lise demek, iyi bir üniversite demek. O yüzden hani iyi bir liseye gidin. E, ben de bunu gerçekten gördüm Göl Anadolu Öğretmen Lisesi'nde. Çünkü herkes çalışıyor, sen de çalışmak durumundasın. E, bu şekilde hani yukarı çekenler seni yukarı çekiyor. Yukarıda olanlar. Ben de çalıştım. E, bu şekilde bir e, Ders çalışma motivasyonum vardı. Ve üniversiteyi de çok şükür kazandım. Böyle.
Güzel. Peki e, şiir yazmak isteyen böyle hani yazan arkadaşlarımız da var. Onlara e, bir önerim var mı bu konuda?
E, şu an, şimdi şöyle bir şey. E, şiir yazmanın bir reçetesi yok maalesef. Keşke olsa. E, şiir yazmadan önce okuma yapmak çok önemli. Yani sizin bir okuma alışkanlığınız, iyi bir okur olmanız lazım. Ve bu şiir yazmaktan bence daha zor iyi bir okur, okur olmak. E, öncelikli olarak iyi kitaplar okumanız lazım. İşte mesela dergilerde yaz, yazacaksanız eğer bir dergiye şiirinizi gönderiyorsanız e, o derginin e, yazarlarını bilmek durumundasınız. Kim ne yazıyor? Siz mesela bir dergiye şiir gönderiyorsunuz ama dergide yazan isimden haberiniz yok. Yani o şiirde o, o dergide olsanız ne olur, olmasanız ne olur? E, bu açıdan e, mesela şiire baş, başlayanlar, özellikle lise döneminde olan arkadaşlarım e, mutlaka şiirlerini kendilerine saklamasınlar, dergilere göndersinler. Özellikle genç isimlere yer, yer vermek isteyen birçok dergi oluyor. E, ve genç yaşta olmaları hasebiyle daha çok öncelik veriyorlar onlara. Mesela on dokuz yaşında olan bir insana şiirini yayımlamak mı daha iyidir, yoksa otuz beş yaşında bir insana şiirini yayınlamayı mı tercih edersiniz? Aslında bu yeniden doğmak gibi bir şey oluyor. Hani e, mesela doğduğunuz zaman yavaş yavaş başlarsınız, emeklersiniz önce, sonra yürümeye başlarsınız. Bu da aynı şekilde eğer e, siz on dokuz yaşında bir şiir gönderip dergiye başlamışsanız e, yavaş yavaş emekleyeceksiniz, yavaş yavaş yürüyeceksiniz. E, bu şekilde iyi bir şiir yazmaya başlayacaksınız. Bu açıdan e, dergilerin de önemi oldukça e, önemli bir yere sahip. Şiir yazan arkadaşlarıma e, bu şekilde tavsiyeler verebilirim. Eğer merak ettikleri bir şey olursa da e, yazabilirler bana.
Güzel. Peki e, kitap okuyan arkadaşlarımız var. Sen iyi bir okuyucusun. Hem şairlik tarafın var, şiir tarafı var. Hem aynı zamanda e, iyi de roman da okuduğunu düşünüyorum. E, bir önerim var mı şu andaki gençlere şu kitabı okuyun, şu kitap daha güzeldir diyebileceğin?
Şu kitabı okuyun. E, Göğü Delen Adam kitabını okuyabilirler. E, daha sonra deneme kitapları var. İrade Terbiyesi, Jules Payot'un. Onu okuyabilirler. Ahmet Murat mutlaka okumalılar. Deneme kitapları, şiir kitapları olsun. Yine İbrahim Tenekeci'nin e, şiir kitapları, denemeleri olsun.
E, bunları okuyabilirler. E, okumamaları gereken kitapları da söylemek istiyorum. E, asla kişisel gelişim kitapları okumayın. İçi boş motivasyon kitaplarından başka hiçbir şey değil. Anlık haz veriyor fakat daha sonrasında unutulup gidiyor. Hem zamanınıza hem paranıza hem emeğinize yazık. E, gerçekten dakikamız o kadar önemli ki. Yani bir hadisi şerifimizde şöyle bir şey geçiyor. Ee, insanoğlu iki şeyi değerlendirmeyi bilmez. Biri boş zamandır, biri de sağlık. Sağlık e, iki bin yirmi yılında bize oldukça gösterdi ne kadar önemli olduğunu.
Evet.
Şu anda boş zaman önemli. Aynı zamanda bu boş zamanı değerlendirmek de önemli. Ee, iyi kitaplarla bunu halledebiliriz. Ve resimli dergileri okumasınlar lütfen. İçi e, edebiyat üreten dergileri okusunlar. E, popüler kitaplardan uzak dursunlar. Bir ara Wattpad meşhurdu galiba. O kitapları okumasınlar lütfen. Hani eğlence için olur, olursa okuyabilirler elbette. E, bu şekilde en son ben e, mesela Anneliğin kitabını okumuştum. E, psikolojiye meraklı olan arkadaşlarım varsa onu da okuyabilirler. E, bu şekilde önerilerim olabilir.
Evet, güzel. Ee, evet, mevsimlerden sonbahar, aylardan değil mi? Kasım, bugün de bir Kasım. Şairlerin aslında şiirlerine en çok konu ettiği mevsim ve aydayız.
Evet.
Ve aynı zamanda ne tevafuktur ki hem şair değil mi, hem de aynı zamanda e, psikolojik danışman ve rehber olan bir öğrencimizle birlikte bu hafta e, tecrübe konuşuyor. dokuzu birlikte paylaştık, birlikte bir şeyler öğrenmeye çalıştık. E, ben öğrencilerimize ve katılımcılarımıza çok şeyler kattığını düşünüyorum Büşra. E, konuğumuz olduğun için çok memnun olduk.
İnşallah hocam.
Sana çok teşekkür ediyoruz. İleriki zamanlarda inşallah yine konuk etmek isteriz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İnşallah hocam. Böyle e, bir yayına e, sunduğunuz için hem size hem de bunlara vesile olan e, kişiler kimlerse onlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten mezunlar adına e, iyi bir oluşum bu. E, herkesin de faydalanabileceği bir yer. E, umarım verimli bir yayın olmuştur. E, bana sorusu olan varsa eğer ya da öğrenmek istediği, merak ettiği bir şey varsa ulaşabilirler Instagram hesabımdan. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Göl Anadolu Lisesi Mezunlar Platformu'nda Ar-Ge çalışmasında bulunan arkadaşlarımıza, öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bu fırsatı bize verdiği için e, ve siz değerli katılımcılarımızla mezunlarımızı buluşturabilme aynı zamanda e, şansını elde ettiğimiz için biz de mutluyuz.
Ee, buradan herkese teşekkür ediyoruz. İyi bir akşam, iyi bir gece, iyi bir vakit geçirmelerini, vaktin değerini iyi bilmelerini istiyoruz. Boş zaman yoktur, değerli zamanlar vardır. Değerli zamanlarımızı değerli şekilde geçirelim. Büşra'nın dediklerini kulak verelim, iyi kitaplar okuyalım, önemli kitaplar okuyalım. Vaktimizi güzel bir şekilde geçirmek dileğiyle hepinize hoşça kalın diyoruz. İyi geceler diyoruz. Bir dahaki haftaya görüşmek dileğiyle diyoruz. İyi akşamlar.
İyi geceler.
İyi geceler.